Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yılbaşı kutlayacağız. Evet, ailemle beraber kutlamaya karar verdim. Ailem deyince kedilerimi asla unutamazdım. Ay yiyeyim ben seni. Miyav miyav kesin biz düşünüyoruz. E, konuştum mu? Bir dakika, konuştum mu? Kesin kesin konuştuk. Oo şey. Allah. Galiba yanlış gördüm. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün canım annem olan Deniz var. Deniz annem. Merhaba kızım. Yılbaşını seni e, tek bırakamazdık sonuçta, değil mi? Değil mi Adnan?
Evet yani bırakamazdık.
Hı, tamam. E, bu da kardeşim Işıl Yıldız. Annem ve Işıl Yıldız daha önce çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. E, geçen videoda çıkmıştı ve Işıl Yıldız biraz kaslı öldürüyordu. <laughs> O videoyu maalesef ki unutamadık. Merak etmeyin, bir daha öldüreceğim seni. E, neyse onu kulak aldırmayın. Bu da benim kardeşim Eymen.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet. Bu da Adnan olan babam. Adı Adnan.
Evet çocuklar merhaba. Çocuğumun videosuna hoş geldiniz.
Tam baba uzatması.
Ne? Ne?
Baba, baba bunu nasıl çıkardın?
<laughs> Onu Allah bilir.
Arkadaşlar bir dakika, bahçeden git. E, tamam, bu bahçeye gitsin.
Ben seni niye kucak? Evet.
Neyse, evet arkadaşlar, e, böyle tanışmış oldunuz. İlk ne yapalım? Karaoke. Bence çok iyi bir fikir. Karaoke çok iyi bir fikir mi? Arkadaşlar benim daha önce annem e, şarkıcı olduğu için, yani Toca Life'ın en iyi şarkıcılarının olduğu için böyle kaldı ama emekli olduğu için bankacı. Yani şu anda bank işletiyor. Evet. Ben de müdürüyüm. Karaoke yapalım lütfen.
Evet.
Tamam, o zaman e, ben bir tane seçmiştim karaoke için.
Hı.
Allah ne ya.
Evet.
E, onu yapalım. Televizyon açmayı unutmuşum.
Tamamdır.
Bir saniye.
Abla, tak, takacaksın mı artık?
Takamadım yavrum.
Yavru? Abla ben senin yavrun muydum?
İşte takamadım, Allah Allah. Al bakayım sen şunu. Ot geç şuraya.
Diğer mikrofonu da bana ver. Oh. Ama bu oturarak söylüyor. Burada haksızlık var.
Bay nişan kapsaydın. Tartışmayın bir kez daha, Allah Allah. Bugün hem yılbaşı. Siz yılbaşına tartışarak mı gireceksiniz?
yirmi bir Ocak.
Bir Ocak değil şapşik. otuz bir Aralık.
Ha.
Hadi seç bakayım. İlk kim başlasın? O başlasın.
Kardeşim başlasın.
Hayır sen başla.
Hayır sen başla.
Sen başla.
Ya sen.
Yazı tur yapıyoruz.
Yazı tura yapıyoruz. Ee, yazı mı tura mı? Yazı.
Tuya.
Param yok ki. Neyse aklımdan bir sayı tutacağım. Ee, bilen başlar. Allah umayım bilemem.
İnşallah bilemem Allah.
Evet. Sayıyı tuttum. Evet o zaman karşıma sen başla. Söyle sayıyı.
Bir.
Ee, tamamdır o zaman sen ilk başlıyorsun.
Niye?
Çünkü sayı birdi.
Yok.
Neyse.
Neyse.
Ben kamerayı şuraya koydum. Siz başlayın. Seç bakayım.
Yerinde dur. Tamamdır. Şimdi başlıyorum. Ahem, ahem. Yerinde dur. O seni bulur ya. Biri olur. Ellerin olur ya. Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Gucci takımlar şekilsin öyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Caddede tur. Nasıl unutur ya. Biri olur. Ellerin olur ya.
Tamamdır. Yeterli bu kadar. Hmm, aferin. Sıra sende. Tamam. Hmm, açacağım. Aşkım açacağım. Abla ben şarkı bilmiyorum ki. O zaman niye yaptın? Tamam yarım, yarı yarı bildiğim şarkı yapayım. Bakalım ne varmış. Allah kahretsin düştük ve karaoke gitti. Pardon arkadaşlar böyle talihsizler olabiliyor. Ah. Bugün fazla oldu. Evet başla. <clears throat> Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyor şu şarkı iyice iyice. Yandı iyi hep. Buralar yerde yok şikayet. Ya, e, yandı sarayı aşkı bolayı. Bence yeterli bu kadar. Beni şarkıdan soğuttunuz.
Kim kazandı abla? Kim kazandı? Kim kazandı?
Ee, <laughs> kim kazandı?
Aa, abla.
Sen kazandın. Oldu mu?
Keşke onu açsaydı.
Neyi?
Abla en sevdiğim film vardı. Film değildi. Dizi. Ee, işte bir tane yarışma. Lingo Türkiye. O vardı.
Kardeşim bugün yılbaşı açamayız.
Ama akşam O Ses Türkiye açacaksınız.
O Ses Türkiye şimdi başlar. Açalım. Ay abi şurada bir çıkar mısın artık? Ve başladı O Ses Türkiye. Bir dakika bu hiç O Ses Türkiye'ye benzemiyor.
O Ses Türkiye değil o.
Bu neymiş değil. Bu Allah Allah, O Ses Türkiye nerede? Heh, buymuş.
Abla o haber değil.
O Ses Türkiye bu.
Ham. Hamburger bence, hamburger.
Kardeşim bu O Ses Türkiye ne hamburgeri?
Ne orada U harfi eksikti. <laughs>
Kardeşim hayal görmeye başladı. Neyse sen orada otur.
Hah, benim. Ben burada mı oturayım? Kör olmaz mı?
Ben de o zaman geçeceğim şeyin yanına. Çık ya.
Ay. Ya. İşte böylesin.
Ya tartışmayın. Ee, abla.
<laughs>
Vay çakallar. Annem kızınca siz buraya mı gelirsiniz? Abla. Annem bizi kızdı. Oturun o zaman siz de hadi. Hmm. Geç. Bir defalığına kızdırmayın annemi. Baba sen, baba sen figüran mısın? Niye konuşmuyorsun burada?
Ya. Ne güzel işte O Ses Türkiye açmışsınız. İzliyorum siz. Anne falan falan diyorsunuz yani. Ne güzel açmışsınız, izleyelim.
Tamam tamam.
Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito, ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. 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 Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito, ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito, ahora está llorando.
Oh ben sıkıldım. Tam bir saattir O Ses Türkiye izliyoruz. Abla saat kaç? Bakayım kardeşim. Hmm. Saat yirmi iki. yirmi iki. yirmi iki ne? Yani saat on. E saat kaçta yılbaşına gireceğiz? Kardeşim sen ilk kez mi yılbaşına giriyor? Eee hayır. Yani evet. İlk kez böyle kutlayacağız. Kardeşim her yıl hani kutluyoruz ya. Aa o doğum günü iki değil miydi? Anam delirmiş. Hadi şapkalarınızı takın.
Tamam.
Normalde iki bin yirmi altı balonları da koyacaktık da unutmuş benim canım anamlar. Hmm, bunu ben takayım. Anam ver.
Bana da bana da bana da. A- abla uyudu. Hem de kedilerin yerinde.
Baka girdi oyun, pardon. Kardeşim sen de bir şey takmışsın. Ondan dolayı annem ben bunu takacağız.
Oh. Ne kadar yakışıklıyım ya.
Babam yine delirdi. Evet, ilk önce şunu mu takayım? Sonra kurt... Anam kurdelemi takamıyorum. Ben bu yıl bununla girmek istiyordum. O zaman bunu iptal edeyim.
Ha bunu bunu hiç kimse takmasın.
Abla, abla.
Bunu kedim taksın.
Abla.
He.
Dışarıda kutlayacağız değil mi? Yılbaşı.
Evet.
Yay.
Ha dışarıda kutlamayacağız, evde kutlayacağız.
Hmm.
Çünkü imkanlarımız bu kadar. Evet, ben de üzülüyorum. Ama bak hemen de mutlu oluyorum.
Aslında ben de.
Neyse. Ee, hadi o zaman biraz bekleyelim. O Ses Türkiye'mizi izleyelim. Of, acaba saat kaç? Sıkıldım. Ah, bir dakika. Saat. Saat yirmi üç elli dokuz.
Çabuk.
Ne? elli dokuz? Hadi, hadi. Herkes el ele tutuşsun. On. Ha, dur, kedilerimi de, kedilerimi de tutun.
Aa, tuttuk.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet, yeni yıl. Yaşasın. Yeni yıl.
Oley! Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Yeni yıl.
Oh be, şükür yeni yıla girdik.
Baba ne oldu? Hiç mutlu değilsin sanki.
Yo, mutluyum. Bir yıl daha yaşıyorum.
Yani evet. Yaşasın. Yeni yılın sonunda girdik. Artık o zaman ne yapalım?
Ne yapalım? Hediye açalım bence çocuklar.
Bence de.
Haydi. Hemen gidelim. <laughs> Hmm, şu hediyeyi. Şu, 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 şu. Hepsi benim.
Öyle bir şey yok. Herkes birbirine hediye aldı sonuçta. Ama ilk önce en son kedilerimin hediyesini açmak istiyorum.
İlk oyuncakını açacağım.
Yo yo en son.
Üf.
Evet, kedilerimin hediyeleri çünkü çok komikti. Komik dediğim yani siz orasını boş verin.
Oyuncak mı aldın?
Yani öyle bir şey.
Aa.
Kedilerim bundan mutlu olmayabilir. Ben niye uyuyorum? Neyse. E, en en e, en son diyor. İlk benim canım kardeşlerim açsın. Şunları ben mutfağa taşıyayım bir.
Tamam. İlk bir sefer o açacak.
Tamam.
Işıl açacak.
Işıl sen aç, tamam mı?
Aa, şey birisi beni arıyor. Dört. Alo. Merhaba kanka. Aa, bir dakika. Kuromi. Evet, seni aramayı tercih ettik. Aa, şey. Evet, Cina Maral da arıyor. Tamam. Tamamdır. İkiniz yan yana mısınız? Hayır değiliz ama yılbaşını kutlamak istiyoruz. Ya ben si- sizin yılbaşınızı kutluyorum. Aşkolarım benim. Ya. Siz benim en iyi arkadaşlarımsınız. Yılbaşımı unutmamışsınız. Kızım bu çiçeği ne yapayım? Baba şu anda gerçekten yeri mi? Ee, tamam. Sormamış gibi düşün. Nereye koyacağım ya? Ya aşklarım benim. Bir tanelerim. Sizleri çok seviyorum. Hadi öptüm, görüşürüz. Hmm. Evet arkadaşlar, canım arkadaşlarım beni aradı. Yani tek arkadaşlarım sayılır. Ah. Evet artık hediye açabiliriz.
Evet, ilk sen açacaksın.
Tamam. Bu ikisi benim demişti ablam. Ne? Tablet. Tablet, tablet, tablet.
Hiç şaşırmadım çünkü benim var. Ama yine de güzelmiş yani.
Bu ne?
Başka
Boya. Boyayı da seveyim.
Ee, acaba bana ne aldılar? Kesin bana daha güzel bir şey olmuşlardır.
Kesin kesin.
Hangileri benimdi? Bu ikisi mi benimdi?
Hayır bu senin. Bilmiyorum ki abla. Bu kimin? O süs kardeşim. Ha, tamam.
Bu mu benimdi? Onun altındaki.
Evet. Evet. Galiba o senin.
Açıyorum. Niye bana bir tane aldınız da ona iki tane aldınız?
Aç gör. Ha ha abla bak beni daha çok seviyor abla.
Bu, bu ne? Tablet. Kağıtlar. E ben de zaten bu tabletten vardı ki.
Set olarak satılıyordu ve annem senin e, şey kardeşim kötü bir haberimiz var sana.
Ne?
Hani senin tabletin var ya.
Evet.
İşte annem sen çok bak sen e, çok fazla teknolojiyle uğraştığın için annem o tableti başkasına vermişti.
Ne? Ne?
Ondan dolayı ben sana aldım.
Sizi artık tanımıyorum.
E, yavrum özür dilerim ama şey <laughs> sen çok fazla tabletle uğraşıyordun. Ne yapayım ben de bir tane teknoloji aletini kaldırırsam anlamazsın dedim.
Anne, artık seni tanımıyorum.
Ceza emin ol ki eğer emin ol ki iki de kırdım. Eğer ceza verseydim üç yıllığına ceza verirdim. O kadar baktım.
Hı?
İki de, iki de kırmızı.
O zaman iyi ki de kırmışsın.
Şöyle hediye paketi yaptıralım da rahat rahat yapalım. Hı. Şöyle hediye paketi yaptıralım. Tamamdır.
Evet kızım, sıra sende.
Ben en son, benimkini en son açalım, olur mu?
Tamam. Annem o zaman ilk sen aç. İlk diyorum ya. Sen şimdi aç.
Tamam. Şunu al bakayım. Eve gidince açarsınız. İkiniz paylaşırsınız tabletinizi falan.
Ne paylaşıyoruz ya? Bu çikolata mı Allah'ım yarabbim.
Tamamdır. Açayım. Aa, vazo ve çiçek. En sevdiğim. Bu neymiş? Ne? Oha, çok güzel. Çok sağ ol kızım. Yani evet, şu vazoyu ben seçmiştim. Diğer yani vazo gibi şeyleri ben seçtim de şunları kardeşlerim seçmiş. Ya çok sağ olun.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum. O zaman sıra sana aç. Atma.
Tamamdır.
Bu işten bayağı bir hediye aldık he.
Hangisi benimdi kızım?
Şey baba nerede seninki? Ha, şu.
Bu mu?
Hı hı.
Bir bakalım. Aslında bana hediyeye gerek yoktu ama. Ya, bu ne?
Yastık baba, senin için aldım.
Çok gerekli. Artık uçuşlarda hep bununla olurum. Uhu.
Ben sen iş adamısın yani. Ondan dolayı aldım.
Artık belim tutmayacak. Fıtığım yani sırtım ağrımayacak. Uhu.
Bence baba sen de buna hediye paketi yap. Götürsün rahat rahat. Evet, sıra bende. Bakalım, maşallah bana tam dört tane hediye almışsınız. Çok sağ olun. En alttan başlamak istiyorum. Bir dakika. Bu benim için mi?
Evet.
Siz benim için mi yaptırdınız?
Evet abla.
Evet, bunu ailecek düşündük.
Abla sessiz ol, benden çaldı. Ben de yaptırmıştım.
Hayır. Kardeşim senin sen teknoloji aletleriyle çok uğraştığın için yapmışlardı. Ah, yaşasın. Artık benim de böyle bir şeyim var. Ben bunun evin en güzel yerine asacağım. Nereye koyabilirim? Bilmiyorum artık.
Abla bence kendi odana koy. Video çekerken oyun videosu falan.
Bakarım. Oyun videosu ben çekmiyorum kardeşim. Sana tablet telefonu galiba yasaklayacaklar böyle giderse.
Ne?
O kıyafet.
Kıyafet.
Çok güzelmiş. Dur şunu yasak. Ya bir tane daha pijama. Çok sağ olun. Bakayım. Yine pijama.
O da kıyafet.
Siz bana kıyafetle doldurdunuz ya canım ailem. Aslında ihtiyacım yoktu ama olsun. Hediye hediyedir sonuçta.
Ya çok sağ olun. Evet arkadaşlar, son olarak kedilerimin. Miau miau. Evet arkadaşlar, son olarak kedilerimin hediyesi. Hadi bakalım. Miau miau. Ne? Kedi mi? Evet, yeni bir kedi aldım. Ama bir düşünün ya, o kediyi neden aldım diye. Miau miau. O kedi... Tamam, anlatacağım. O kedi çok kötü dışlanmıştı. Her tara- herkes tarafından dışlandı ve vuruldu. Ben de bunu sahiplendim. Miau. Ama iyi davranmayacağız miau miau. Umarım iyi davranırsınız. Yok, davranmayacağız. Gel. Küstük. Arkadaşlar e, maalesef ki hoşlarına gitmedi ama olsun. Neyse, bir günlük video Allah. Bir günlük video bu kadardı. Hepinizi öpüyorum.
Biri bana yardım edebilir mi? Burada çam ağacı oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.